Sevgili dostum, vatandaşımızın gündemi son birkaç yıldır daima geçim olmuştur. Vatandaşın öncelikli gündemi seçim öncesinde de sadece geçimdi. Seçim süreci, seçim esnasında da tek gündem geçimdi ve seçimden sonra da tek gündem ne yazık ki halen geçimdir. İktidara en büyük muhalefeti yapan ne siyasi partiler ne başka türlü muhalif kuruluşlardır. İktidara en büyük muhalefet şu an var olan ekonomik hoşnutsuzluk ve ekonomik rahatsızlıktır. Buna ekonomik kriz diyemeyiz. Ekonomik kavramlar içerisinde ekonomik krizin apayrı bir tanımı ve anlamı vardır. Türkiye'de şu an yaşanan şey yüksek enflasyondur ve alım gücünün düşmesidir. Bu şekilde ifade edilirse sebep ve sonuç ilişkisi daha doğru konumlandırılabilir. Sevgili dostum, ne zaman ki ekonomik sorunlar oluştu, vatandaş iktidardan şikayetçi ve rahatsız olmaya başlar. Siyasetin ekonomiyle doğrudan bu şekilde bir ilişkisi olduğu ortadadır. Sevgili dostum, muhalefet partilerinin iktidara veremediği zararı nasıl ki sadece elektrik faturalarındaki elektrik zammı vermişse, şu anda da aynı şekilde iktidara en büyük rahatsızlık sebebi enflasyon, gıda enflasyonu ve özellikle kiralardaki önlenemeyen artıştır. Her ne kadar devletimiz kira zammı için %25'lik bir dilim ve bir limit belirlemiş olsa da gerçek piyasada, sokakta ve halkta ne yazık ki bu %25'e uyan pek bulunmamaktadır. Ev sahipleri haklı olarak gıda enflasyonu bile %43'ten daha fazlayken siz kira artışını nasıl %25'le sınırlarsınız düşüncesiyle %25'ten çok daha fazla zamlar yapmaktadırlar. Ev sahipleri, mülk sahipleri kendilerince kağıt üzerinde ve reel enflasyon, reel ekonomide, pazarda, alışverişte bu yüksek enflasyonla karşılaşarak bunu söyleyebilirler. Ancak dar gelirli, asgari ücretli ve bugün memurların dahi kira konusunda çok büyük problem yaşadığı ortadadır. Vatandaş için bu kira artışlarına bir müdahale etmek gerekiyor. Vatandaş da haklı olarak kira artışından şikayetçi ve serzenişte. Ev sahiplerinin de kendilerine göre gerekçelerle yaptıkları artışların önüne geçilemiyor. Bu konuda daha sert uygulamalar, daha ciddi yaptırımlar yapılarak bu kira düzenlemesine mutlaka acilen çözüm bulunmalıdır.
Sevgili dostum, seçim geçti. Seçimden sonra vatandaş artık geçim konusunda iktidarın kendisini daha fazla rahatlatmasını bekliyor. Ve iktidarın görevi de vatandaşı ekonomik rahatlığa kavuşturmaktır. Fakat bugün ekonomi yönetiminin ithal edilmesi, ekonomi yöneticilerinin şartlı, şurtlu bir şekilde ekonominin başına getirilmiş olması bize endişe ve kaygı sebebidir. Ve yapılacak ekonomi politikalarının ne olduğu, enflasyonun sebebinin ne olduğu, bu ekonomik sorunlarının sebeplerinin iç siyasi, iç ekonomik, dış siyasi ve dış ekonomik sebep ve sonuçları ortaya konularak vatandaşa bu ekonomik durum düzgün bir şekilde açık, sade ve anlaşılır bir dil ile anlatılmalı ve çözüm önerilerinin ne olduğu ortaya konulmalıdır. Sevgili dostum, vatandaşın öncelikli gündemi geçimdir. Vatandaşın tek derdi rahat geçinebilmektir. Vatandaşın tek derdi gıda fiyatlarındaki enflasyonun artışın, yükselişin durmasıdır. Vatandaşın tek beklentisi kira fiyatlarındaki artışın durmasıdır. Şu anda vatandaş için kiralık ev bulmak mümkün olmadığı gibi bulunan evlerin de fiyatlarının fahiş derecede olduğu ortadadır. İktidarın kira artışına acilen bir çözüm bulması gerekmektedir. Sevgili dostum, rahat geçimler ve esenlik dolu günler dilerim.